İnsan. Ben insan değil miyim? Ben kulun değil miyim? Önce yarattın, sonra dert kattın. Gecenin geç saatinde hüzünlü bir ses yükseliyordu. Garsonlar masaların arasında dolanıyor, müşterilere şampanya açıyorlardı. İstemeyenlere kadınların istediğini ima ediyorlardı. Hep yoksul perişan olabilirim. Acılar içinde kalabilirim. Kasvetli bir hava dumanlı salonu sarıyordu. Masalarda tek başına oturan kadınların yüzünü bir hüzün kaplıyordu. Bir Beyoğlu gecesinde erkekler dumanlı gecenin etkisiyle kadınlar da samimileşiyor, sarılıyor, herkese eşit davranmayan hayatı soluyordu. Allah'ım yarattı bir kulum işte. Gittikçe yükselmiş olan ses perdesi sakinliğe kavuşuyordu. Gecenin 4'ü olmasına rağmen dışarıda cıvıl cıvıl ışıklı bir dünya, uyumayan bir şehir vardı. Engin, beli hafif, kambur, nedense görende acıma duygusu uyandıran bir çocuktu. Her zaman bir şeyleri eksik yaşamıştı. Arabesk tarzından sıyrılamamış olsa da bir halk eğitim merkezinde ünlü bir sanatçıyla korist olarak çalışma fırsatını bulmuştu. İçi içine sığmıyor, çalışmalarda ayrı bir dünyanın kalıplarına tutunuyordu. Engin bir ovada açmıştı gözlerini. Çocuk dünyasında her şeyin saf yaşandığı, katıksız bir dünyaydı. Amcasının elinden tutup gazete bayisinin önünden fotoğrafçıya götürmesi. Fotoğraf makinesinde yaşlı adamın siyah bir perde içinde kaybolarak resmini çekmesi. Suyun içinden siyah önlüklü vesikalık resimlerini çıkarması. Ardından okula kaydının yapılması. Amcasının okulu ilk ziyaretinde tüm saflığıyla amca diye bağırması. Amcasının eti senin, kemiği benim diyerek sınıftan ayrılması. Yaşıtlarına çok da benzemediğinin ayrımında olmaması. Duvarlar hep yazılarla kaplıydı. Kırmızı, siyah, boy boy yazılar, örgüt isimleri, tek kanallı televizyonlarda. Her gün kaç kitap ele geçirildiği kanıksanan haberlerdi. Sabaha karşı 3 kişinin daha idam edildiği sık duyulan haberlerdi. Radyoda sık duyduğu bu hayat böyledir dostum, yaşananlar mazi olur. Unutulmaz denen şeyler bir gün gelir unutulur. Zaman ağır akardı. Ardında koşulacak bir amaç sezilmiyordu. Kaygı verici değildi o yaşlar. Zamanın hızlı aktığı, bir yerden sonra yetişilmeyen, ruhların henüz kararmadığı bir dönemdi. Geniş alanların olduğu, su kaynaklarıyla beslenen ovada, çay boylarında yeşil mor çiçekli nanelerin eşsiz kokusu, suya uzanmış incir ağaçlarının suya değen meyvelerinin görüntüsü, İlkbaharda hasadı yapılmamış, uçsuz bucaksız uzanan pamuk tarlaları, gökyüzünün maviliği, yaz mevsimiyle birlikte tarlalardaki yeşilin sarıya çalması, gece yıldızların bir başka parıldaması, tek veya birkaç katlı evlerin damında yatan insanların uzak Suriye ışıklarına bakarken yaşadıkları duygular, aslında farkında olunmayan, bugüne göre yoksulluk diyeceğimiz birçok şey bu evlerde ortaktı. Tahta bir sedir üstüne atılan Yün yatak duvarda Orta Doğu'daki bir kahvede oturan müşteriler, bunlara kahve servisi yapan adam, renk renk tavus kuşu, yarı insan yarı yılan şeklinde tasvir edilmiş şahmaran resmi duvar seccadesi şeklinde odaları süslemekteydi. Beyoğlu'nda sokak arasına atılan masalarda eğlenenlere çiçeklerle bezeli taç satan Suriyeli çocuk. Yurdundan kopup gelen çocuk, hafif şişman, kısa boylu, tıknaz çocuk, tacını alan, kendisiyle oyun oynayan yaşça büyük çocukların önünde heyecanla, gözyaşları içinde derdini anlatmaya çalışan çocuk. Engin'de de paylaşılan bir andı. Çocukken sigara satmak, birçok çocuğun yaptığı gibi polisi, zabıtayı görünce kaçmak. Çarşı iznine çıkmış askerleri görünce de kaçmıştı. Engin bu ürkek haliyle fazla sürdürememişti bu işi. Kazanılan bir kuruş bile değerliydi. Alınan bir kutu çekirdeğin poşet poşet sinema önünde satılması, dışarıdan gelen memurların bir poşeti Engin'den, birini karşıda duran sacıdan alması, rekabet tanımadığı kavramdı. Bir de mevsimlik işçiler vardı. Çavuş denilen adamların ardına takılıp kiralanan minibüs veya kamyonla kuzeybatı illerinde fındık toplamaya giden aileler. Çocuklar gittikleri batı illerini, denizi, yeşili ballandıra ballandıra anlatırlardı. Yapılan çalışılacak yeri bulduktan sonra çadırını kurmak, ormana yakın bir alanda tuvalet ihtiyacını gidermek için çukur kazmak, üste arada boşluk kalacak şekilde tahta atmak, etrafını da çuval beziyle çevirmek. Sabahları tuhaf bir duygu uyandıran, ıslak yağmur hissi veren fındık ağaçlarının arasından geçerek elindeki sepeti dolduran, akşama doğru topladıkları fındık çuvallarını engebeli arazide yola çıkarmak birçok ailenin paylaştığı duyguydu. Duvar halısına baktığında bu topraklar kan içinde terk edildi, kan içinde alınacak diyen birilerini gördü. Başını çevirdiğinde buradan git diyen birilerini gördü. Sahip oldukların ve olmadıklarınla burayı terk et diyen birilerini. Kanla yazılan bir tarih. İyi olmak zorlamanın, sökerek almanın karşıtıdır. Hem iyi ol hem de yaşa. Çizdiği, betimlediği annesinin resminde uyuyan çocuk ölüleri. Güçlü olanın ayakta kalabildiği bir alan. Her gün onlarca insanın kaybolduğu, yittiği bir dönem. Ufak bir olayda insanların gözaltına alındığı, ilçedeki bir hırsızlıkta bütün sabıkası olanların toplanıp kim yaptı söyleyin diyerek dövülmeleri. Kaçakçılar çarşısı olarak geçen onlarca pasajdan oluşan çarşının belli aralıklarla her tarafının kuşatılıp bütün dükkanların aranması kanıksanmış bir durumdu. Kavgaya karıştığında bir de evde dövülmüştü Engin. Batı'dan gelen memur çocuklarını hep farklı görmüş. Önlerinde ruhun ezildiğini düşünmüş, öykünmüştü. Duvar halısından seslenen yıkıcılar, duygu, düşünce, tutku ve eğilim nedir diye haykırmaya başlamıştı. Ve insan nedir? İnsan hakkı nedir? Sen buna inanıyor musun Engin? Ya da eşitliğe, eşitlik eşitler arasında olur. Yani hükmedenler arasında. İnsan 60 yıllık ömründe değiştirebilir mi sanıyorsun? Engin, senin eksiğin bizim fazlamızdır. Senin karan bizim aydınlığımızdır. Engin'in gözünde bir Beyoğlu gecesinde her köşe başında kolu bacağı yanmış çocuklarıyla dilenen kadınlar.
Saçları yıkanmamış, birbirine karışmış ufak çocuklar. Tarla başında, kırmızı ışıkta arabaların arasında üşüşen çocuklar. Yıkıcılardan kaçmış çocuklar. Engin, sen usul nota diyeceksin. Hayat yaşam diyeceksin. Duvardaki şahmaran haline gülecek. Bak insanlar dizilip öldürülüyor diyecek. O gün cıvıl cıvıldı Engin. Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde televizyondan aşina olduğu sesin yönetiminde konsere çıkacaktı. Siyah takım elbisesi papyonla bulutlarda uçar gibiydi. Yanı başında bitti duvar halısındaki adam. Bak Engin, şu arkadaşı tanıyor musun? Hayır dedi Engin. Bu senin solist arkadaşın. Her sene TRT'de 2 konsere çıkar. Ve kimse tanımaz. Sen burada şu toplulukta bir konsere çıkacaksın. Engin'in yüzünden düşen bin parça olmuştu. Ağlayacak gibiydi. Hafif kamburumsu omzu öne çökmüştü.